Araba alırken hep motor gücüne, beygirine, torkuna bakarız ama aslında bizi taşıyan, bizi rüzgardan ve yağmurdan koruyan, hatta kaza anında hayatınızı kurtaran yapı karoserdir. Peki karoser tam olarak neresi oluyor? Karoser bir aracın şasi, motor ve tekerlekler gibi yürüyen aksamının dışında kalan, yolcu ve yük taşıdığımız o dış kabuğun tamamıdır. Yani arabanın kaportası, tavanı, kapıları hepsi karoserin bir parçasıdır. Arabanın iskeleti gibidir ama aynı zamanda derisidedir. Karoserler araçların kullanım amacına, büyüklüğüne ve sınıfına göre şekillenir. Bir spor arabanın karoseri ile bir ailenin kullandığı arabanın karoseri hem aerodinamik olarak hem de malzeme olarak bambaşkadır. Günümüzde karoserler genellikle sac veya alüminyumdan üretiliyor. Alüminyum kullanımı son yıllarda çok arttı çünkü hem hafif hem de dayanıklı. Araç ne kadar hafif olursa o kadar az yakar ve o kadar iyi yol tutar. Hatta süper spor otomobillerde veya çok özel serilerde karbon fiber karoserler bile görüyoruz ki bunlar tüy gibi hafif ama çelikten sağlamdır. Karoser çeşitlerini duyduğunuzda kafanız karışmasın. Aslında hepsi aracın şeklini anlatır. Mesela sedan dediğimizde aklımıza hemen o klasik bagajı çıkıntılı dört kapılı arabalar gelir. Hatchback ise arkası küt, bagaj kapağı camla birlikte açılan daha kompakt modellerdir. Station wagon, sedanın tavanının arkaya kadar uzatılmış halidir. Tam bir yük canavarıdır. Coupe genelde iki kapılı ve sportif tasarımlı araçlardır. Üstü açılanlara kabriyole veya roadster diyoruz. Bir de M P V dediğimiz geniş aile araçları var. Hatta bazı özel modellerde C C yani coupe kabriyole dediğimiz hem üstü kapalı hem açık kullanılabilen metal tavanlı modeller veya targa dediğimiz sadece tavanın ortasının çıktığı modeller de mevcut. Yani arabanızın tipi ne olursa olsun aslında hepsinin farkını belirleyen şey karoser yapısıdır.